Herkese merhaba arkadaşlar, ben İsa. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ama hapisteyiz. Biliyor musunuz diye. Hani bakın. Şurada kurallar yazıyor. Ben de kuralları çiğnedim ve hapise girmem dedim ama hapise girdim. Her şey de bir günde oldu. Evet. Bir tane yatak verdiler. Bir de günlük yemek olarak bir tane pasta. Bir de bakın. Orada bu benim eşyalarım ama ne bileyim almama izin vermiyorlar. Bir de demir setimi almadılar. Yani ne bileyim bunlar demir setimi alır da ya da ne bileyim almaları lazımdı ve bu sandığı buraya koymamaları lazımdı. Çünkü ben açıp alabilirim ama gene hapise girmek istemiyorum. Ama arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? Onlar demir eşyaları aldı. Bak bende şu var. Göstermeyeyim size. Bugün hapise girdik ve hapisten kaçacağız. Bak bir de hapise hangi bloklardan yaptıysa o blokları oraya atmışlar ya. Doğayı kirletmişler. Ama hapisleri pek iyi değil yani. Kimse görüyor mu? Ya. Evet, oradaki taşları da aldım. Maalesef arkadaşlar bu açık olsun ya da. Evet. Şimdi evet. Kurtulduk. Orada köylü vardı. Evet. Buradan kaçalım. Ve her şey bir günde oldu. Bana bak. Hiç kimseye söyleme. Öldürürüm seni var ya. Yavaş yavaş gidiyorum.
Evet, tamam. Pencereden de beni görmemeleri lazım. Evet, bayağı bir az şeyim var. Blokları koyalım. Bayağı da bir chest varmış ya onlarda. Şunu da dur şunu. Şunu bir pişirelim biz. Evet. Hadi. Pişti. Hadi bakalım. Şimdi gelsinler. Beni kaçırsınlar. Hadi lan gelin. Gelin. Bak alırım tarlayı. Alırım lan tarlayı. Arkadaşlar reklam çıktı. Çok özür diliyorum. Sen ne yapıyorsun? Ha, sen ne yapıyorsun ha? Ne yapıyorsun sen? Bunu öldürürüm ben böyle. Zaten bana saldırmıyor. Ölsene be. Bir saattir vuruyorum. Neyse. Ben şuraya geleyim. Şurada. Neyse şunu al. Tüm köyü çalıp başka bir köye taşınacağım. Evet, bunu yapmak zorundayım. Çünkü buralarda böyle gezemem. Bunlar çöp. Bunları almayacağım. Şunları alalım. Evet. Şu taşlarla bir ev yaparız kendimize. Bir de şu odunları, bir de şu obsidyenleri alalım. Şunu alacağım. Bir de bir tane çapa. Şuradan hepsini alacağım. Evet. Biraz açgözlülük yapmış olabilirim ama yapmak zorundaydım. Evet. Şurada bir de yatağımı alayım.
Bir de benim oradaki bu sandıktaki şeyleri alacağım. Bak bunların hepsi değerli. Şu, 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 5 tane halı. Başkası değerli değil. Şurada. Girsene ya. Halıları da alacağım. Her şeyi alacağım ya ben. Evet. Kazma. Burada. Şöyle şunu alalım. Evi de biraz kıralım ki kullanamasınlar. Evet. Bu kuvars bloklarını kullanabiliriz. Dur camları kırayım. Örsümüzü de alalım. Tamam. Alamıyorum ya örsü. Bir şeyden vazgeçmeliyim. Şu iki deriyi de at. Evet. Bir de koş koş koş. Baltamı alayım ben. Şu evi biraz bozayım ben. Evet. Crafting table'ı almayacağım. Şimdi gidiyoruz. Gidelim yani. Ne yapabiliriz? Bu koyunu öldürebiliriz. Dur. Şunu almak istiyorum. Şurada vazgeçebilirim. Çekil domuzcuk. Evet. Başka. Şu evde. Aha kütüphaneci. Oğlum senin işi bitti kütüphaneci.
Bir şeyden vazgeçmeliyim. Şurada vazgeçebilirim. Evet, kitapları da alalım. Tamam. Şimdi ne yapalım? Gidelim. Bir de şu tarlaları bozacağım. Ya bozuluyor ki tarlalar. Hadi ya. Şimdi buradan uzaklaşma zamanı. Evet. Ama ben bugünlük şu evde, şu köşede kalacağım. Lazım bir şey var mı bakıyorum. Şu kitapları da alalım. Evet, burada bekleyeceğim. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir de öbür videolardan haberdar olmak için hemen ne yapmanız lazım söyleyeyim. Abone olup like atıp bir de bildirimleri açmanız lazım. Yani bildirimleri abone olmadan bildirimleri açamıyorsunuz herhalde. Öyle biliyorum. Bay bay. Görüşürüz. Kendinize bakın. Bay bay.